Hoş geldiniz yavrum, geçin bakalım.
Ne o? Doğruları söylemek pek işine gelmedi mi canım?
Ya rahat bırak beni, sen kazandın tamam.
Nana nerede?
Yukarıda, canı biraz sıkkın da.
Neden?
Çıkın da o anlatsın.
Sen burada kalıyorsun, bir de seninle uğraşmayalım.
O zaman gitmeden önce Makbuş'a neden gıcık olduğunu söyle de öğrensin.
Özge çok oluyorsun yani.
İddiayı kaybetmeseydi bana ne? Hadi doğruları söyle Emre.
Gıcık.
Bana gıcık mı oluyorsun oğlum?
Ya Makbuş, şimdi sen bana hep kokarcam diyorsun ya.
Ama sen doğduğundan beri ben seni öyle seviyorum yavrum.
Şimdi ben büyüdüm ya. Herkesin içinde söylediğinde gıcık oluyorum, onu söylüyor.
Aman bacaksız sen de. Sen benim gözümde hiç büyümeyeceksin ki.
Nasıl mutlu oldun mu? Bak hiçbir şey söylemedi, gıcık.
Çok mutlu oldum.
Hadi yukarı, hadi, hadi ama.
Hakikaten hep gıcıksın.
Hadi, hadi.
Hadi Yağmur gidelim.
Aa.
Ne oldu Nana?
Neyin var?
Çocuklar, sizi çok seviyorum ama benim gitmem gerek.
Gitmem mi gerek? Nereye?
Oyuncaklar ülkesine.
Ama neden?
İşte.
Hayır, biz seni asla bırakmayız.
Gitme Nana lütfen.
Ama sen gidersen biz ne yaparız? Gitmeyeceksin değil mi?
Lütfen Kulina, beni buradan çıkar, lütfen.
Çabuk bana Şoker'in nerede olduğunu söyle.
Bilmiyorum.
Bana yalan söyleme.
Gerçekten bilmiyorum. İnan bana Yüce Kulina.
Siz nasıl benden habersiz ekranımdan dünyada olup biteni izlersiniz ha?
Şoker beni zorladı.
Sus bakayım yalancı. Çabuk bana Şoker'in yaptıklarını anlat çabuk. Yoksa seni silerim ona göre.
Silmek mi? Bunu yapma Kulina. Zaten ayaklarımı daha önce silmişlerdi.
İyi ya, ben de şimdi kollarını sileceğim.
Olmaz Kulina. Walt Disney'le anlaşmam var. Kollarımda olmazsa sanat hayatım başlamadan biter. Lütfen.
O halde konuş çabuk.
Siz Nana'ya sihir yaptınız ya. Şoker de Simge'ye bir iksir hazırladı. Simge onu Hakan'a içirince ondan başkasını düşünemez hale gelecekti. Yani Nana da Hakan'ın düşüncelerini okuyunca yıkıldı tabii.
Tamam, şimdi her şeyi anladım. Hemen bir iksir hazırlamalıyım.
<laughs> Nasıl ama? Şoker çok zeki değil mi?
Kapat çeneni Gorfo.
Peki ama beni buradan çıkarmayacak mısın? Hatta elindeymişken ayak da çizsene bana Kulina. Olmuşken tam olayım bari.
Biraz orada kal da aklın başına gelsin Şoker yalakası seni.
Hadi Kulina, çıkar beni buradan artık.
Çocuklar nerede?
Yukarıdalar. Nana'nın canı biraz sıkkın da onun yanındalar.
Aa, böyle saçma şey de duymadım canım. Nana Hanım'ın canı sıkkın diye çocuklar aç mı kalacak yani?
Tamam, ben birazdan çağırırım.
Tamam canım, gelirler. Biz başlayalım. Çorbayı soğutma aşkım.
Tamam aşkım.
Şaka gibi.
Efendim Özge?
Hiç kumrular gibisiniz, çok hoş.
Canım.
Tövbe estağfurullah.
Aşkım.